Evet sevgili izleyiciler. Daha önce canavarı gördüm diyen mazotçu kardeşimiz. Yani ben özledim kafası. Şimdi canavarla sohbet ettiğini iddia ediyor. He. Doğru mu? Gerçek abla. Hege biz yalan söylüyorum. Bütün Türkiye bizi götünde falan koysun. Şimdi biz bir gün bizim köy yoluna geliyoruz Biz bir de baktım bizim köy yolumuz tam ortamda. Bir tane canavar otel mi? Çıkar içiyor. Biz dedim selam aleyküm canavar. Dedi aleyküm selam insan. Biz dedim hm, siz niye burada çıkar içiyorum? İnsana zehir veriyorum. Demani insanı zehirliyor. Zehirli ama e, biz de, gölüm, gölümde cigara içiyorduğum zaman e, cigara yaş oluyor. O yüzden biz çıkıp cigara orada içiyorum. Peki bu defa korkmadınız mı? Yok abla biz onlar e, artık samimi olmuşum. E, artık biz gidiyoruz e, elimi veriyorum. bu elini veriyor elime. Biz artık arkadaş olmuşum. Dost olmuşum onlar. Canavar çok iyi bir canavar. Peki istediğin zaman onu görebiliyor musun? Tabi abla tabi. Nasıl? Şimdi onun e, numaramı var bizde. Bizde cep numaramı var. Numaramı vermiş bize. Geçen günde de biz e, dedim bizi niye aramıyorsun dedi. Dedi abi Adanil abi bizim kontanem bitmiş. Bize dedim ve yarakım ve size geçen gün yüz kontör yüklemedim. Bize dedi hemen bize kontör bitmiş. Mego Peki niye konta bitmiş? Bize dedi biz güneşlenmek için çıktım dışarıya telefonu bir dakika koymuştum taşın üstünde. Canavar bu, mı? He. Bu e, ama sana koyduğum enci kefalleri gelmiş, sevgilisini aramış, kontrolümü yemiş, o yüzden kontrolümü dedim o zaman enci kefalleri de ama koyayım, koyup sen de ama koy. Siz baya bir samimi olmuşsunuz artık. E çok arkadaş, çok iyi bir dost, çok iyi bir arkadaşlar. Hegel siz de yani bir ara sonra kontrol alsanız çok seveceğim. E, alırız artık. Telsin kullanıyor, sefer 543 kullanıyor. Cep aile, o da ailesi var ya. A -a -a. Onun canı çok sıkılıyor abla bazen. Biz dedim ki, Sormadınız mı? Sordum ve sordum. Bizim gene var sizin canım niye çok sıkılıyor? Ee, bize dedi, dedi bizim bir tane kari var. Abi o resmi olmuş. Ortalığa düşmüş. Biz dedim vay vay. Biz çok üzüldüm ama bizim elimden bir şey gelmiyor. Ona karısı onun namus. Peki sana başka bir şeyler sordu mu? Neyle ilgili konuştunuz? Valla abla bize dedi. Bize dedi. Bize dedi sizden mazotun e, litresi kaça der. Biz dedim 930 bin lira. Dedi vay sizin amısına ay cobaha satıyorsunuz. Biz de 730 bin lira der dedi. Biz dedim ama ödene var. Biz de çoluk çocuk var onlara bakıyorum. Peki o da mazot ticareti yapıyor mu? Eskiden bir eskiden bir tane onun kamyonu vardı gördüğüm Ford, eski Ford böyle ee, kasası büyük. Onun içinde böyle e, ee, mazot getiriyormuş. Sonra askeri bunun kanonu yakalamış. Bu da zaten banalama girmiş kendi atmış göle. Peki başka bir şey sormadı mı? Valla değil bizim varımın durumu nasıldı? dedi bizim var dövmeyi nasıl der. Ee, biz dedim iyi de dedi biz de, ben de siz, siz izlemiyorsunuz mi? Dedi hayır biz izlemiyorum çünkü suyun içinde televizyon yanıyor. Cızırt yanıyor kel oluyor. O yüzden televizyon yoktu gölümde. Onu sordu. Bir de dedi biz de, biz maktara oy vermişim. Maktar bize söz vermiş demiş. E, de, suda denizde bir tane oranyum var. Oranyum bizim midemizi zehirliyor. Cigarımızı zehirliyor. Biz söz veriyorum size. E, siz bize oyumuzu verin. Biz çıkaracağım o oranyumu. Maktar hala çıkarmamış. Eee her hal, hal maktarla konuşuyor. Bir arayalım. Seviniriz. Bir arayalım. Onun Canavar mı Numarasını da tabii Cenab-ı Ali benim arkadaşım da o. Hemen numarasını çevireceğim. Hı, -hı. Kontrol de gitmiyor ha 5 dakikada bir tane kontrol gidiyor cenab Cep ailedir o da bende. Bu benim artık arkadaşım olmayacak. Hı -hı. Arayayım. Valla abla meşgul çalıyor çünkü bakın. Her, her hal büyük ihtimal mıhtarla mü konuşuyor. Sorumlarını mıhtara anlatıyor. herhalde. o olacak. Hemen size söz veriyorum. Bir gün sizin numaran var. Var. Herkesin sizin var. Siz bize numaramı verin. Biz bir gün oturalım. Cenab-ı bensin. Muhabbet edelim. Peki canavar insanlardan neden kaçtığını söyledi abla, mi? Abla abla şimdi ben bir şey söyle utanıyorum hemen söyleyeceğim. Şimdi Cenevar. e, ee... Diyor insanlar bizi sikiyor. Diyor insanlar bizi sikiyor. Biz dedim ya sen iyi de dedim hayır. Heva bir gün biz canavardan da şüphe duyuyorum. Peki beyefendi <laughs> eğer canavar bir erkekse sevgilisi var mı? Ama abla biz size ne söylüyorum? Ben size diyorum. Ben size diyorum o erkek midir, garip midir belli değildir. Bazen de bana sülanıyor. Bazen de bana bakıyor, ben gitimde bakıyor. Ben korkuyorum bazen. de. Heva gerçek korkuyorum. Biz Diyorum ona bir canavar biz de sikeceğim. Biz bazen de korkuyorum. Hem o yüzden biz yanımıza bıçak götürüyorum. Onu yanına de biz bıçak götürüyorum. Peki karısı var demiştin? Karısı o, o Kötü ola diş O da iki Seniz diyor seniz ne, ne yapayım? Sanki biz mu abla. Televizyonda kapını bunu, yayınlamayın ha. Bunu televizyona çıkarmayın. Ayıptır çünkü. Tamam tamam beyefendi. Peki bundan sonra gördüğünüz zaman bize haber verecek misiniz? Size söz veriyorum. Hegin numaram vardı. Biz de verdin. Biz Cenevari'de konuştuğum zaman biz dışarıda oturduğumuz zaman size de alo diyeceğim. Siz de gelin beraber atıyorum. Hem abi ben size bir şey söyleyeyim. <laughs> Bak bir, iyi bir ama biz ona güvenmiyorum. Abla siz de yanında olsan iyi olur. Çünkü Cenevari bazen bizim götümde bakıyor. Ama siz dersiniz terbiyesi Cenevari. Ayıptır belki öyle utanır. Yoksa ben çok korkuyorum sanki Peki izledim bey. Çok teşekkür ederiz. Aramız teşekkür ediyorum. Ee, biz bütün e, Türkiye Cumhuriyeti'ne teşekkür ediyorum. Allah devlete, millete zeval vermesin. herkese ellerine öpüyorum.